Devlet Bahçeli demiş ki bana kalsa yarım saat içinde sosyal medyanın hepsini kapatırım.
Daha neler duyacağız?
E, tabii kapatırsın. Çünkü bütün medyayı elinize almışsınız.
Sosyal medyanın kapatılması. Enteresan.
Bilhassa A K P, biraz da M H P. Sosyal medya kaldı sadece elimizde.
Kapatırlar mı? Kapatırlar.
Bütün düşünce insanları görüşlerini sosyal medyada anlatıyor. Bütün entelektüeller. Ha, bu arada serseriler de kullanıyor.
Yani kötü olanı cezalandırın kardeşim.
Suç işliyorsa kanun var, mahkeme var. Bunların derdi suç işleyenler değil.
İyi olanı da destekleyin.
Bunlar sosyal medyanın tümden kapanmasını, kimsenin hiçbir şekilde haber almamasını istiyorlar.
Nepal'de gördük. Orada da sosyal medya kapanacak dediler.
Bu tam bir diktatörlük hevesidir.
Kapattılar.
Yani ne yaparsak yapalım kimsenin haberi olmasın.
Gençler itiraz etti.
Polis istediğini yapacak. Sosyal medya olunca yapamıyor. Telefonlar var ya.
Gerçekten sosyal medyanın kapatılması doğru mudur?
Sosyal medya olmasın. Bak siz polisin daha ne kadar zalimleştiğini göreceksiniz.
Bazı insanları sevmem.
Allah'tan korktuklarından çok telefondan korkuyorlar.
Ama doğru diyen insanlara da doğru derim.
Birisi çekerse diye. O olmasın var ya, o telefon olmasın, o sosyal medya olmasın, feleğinizi şaşırırlar.
Buradaki hocayı sevip sevmemek önemli değil.
Bir basın açıklaması yapmaya kalksanız var ya, millet çekiyor bunu yayınlıyor diye.
Ama şu değindiği konu önemli.
O yüzden sosyal medyayı da kapatalım diyor.
Ne diyorsunuz?
Bunu başaramazsınız. Bu mümkün değil bu zamanda.
Dinliyoruz.
Ama ne olduklarını göstermiş oluyorlar. Demek ki ellerinden gelse kapatacaklar yani. Yani Devlet Bahçeli'nin sosyal medyadan rahatsızlığının sebebi ne? Kötü gidişatın insanlar farkına varmasın. Malcolm X demiş ya hani, bütün uyuyanları uyandırmak için bir uyanık yeter. Yeter ki o uyanık adamı milyonlar dinlesin. İşte korkular bu. Milyonlar dinlerse ne yapacağız diye ödleri kopuyor. Çaresi var. Zalim olmayın, zulmetmeyin, korkmanıza da gerek kalmaz. Adaletli olun, merhametli olun, iyi olun, güzel davranın, korkmanıza gerek yok. Ha öyle olmaz diyor. Biz diyor yeri gelecek zulmedeceğiz. Ama kimse konuşmamalı. Zulmettiğimiz adam da bağırmamalı. Biz döveceğiz, o susacak. Biz döveceğiz, onu kimse çekmeyecek. Biz döveceğiz, kimse onu yayınlamayacak. Kapatırsanız daha çok nefret edilirsiniz. Başka hiçbir şey olmaz. Tarihe böyle geçersiniz. Ne yaptığınız yollar hatırlanır, ne köprüler, yaptığınız baskı unutulmaz. Geçmişteki C H P nasıl hatırlanıyor? Tek parti zulmü diye hatırlanıyor. Ne yaptığı yolları kimse hatırlıyor, ne yaptığı barajları. C H P dendiği zaman eski C H P ile ilgili ne hatırlanıyor? Yaptığı zulümler. Tek parti zulmü. Hep böyle konuşuluyor. Tek parti zulmü. Yani sizin yaptığınız yollar da kimse hatırlamayacak. Merak etmeyin. Hepsi unutulur. Baskılar hatırlanır. Zulümler unutulmaz. Öyle hatırlanırsınız.